Bir şekilde her türlü tehlikeli işte çalıştırılmakta. Şimdi buraya dikkat. 14 yaşındaki Arda Tombul saç büküm makinesine sıkışarak, 17 yaşında Alperen Enes Ural inşaatta doğalgaz borusu döşerken yüksekten düşerek, 17 yaşında Muratcan Er Yılmaz inşaatta yüksekten düşerek, 15 yaşındaki Erol Can Yavuz üzerine sunta bloklarının devrilmesi, 17 yaşındaki Ömer Çakar klima tesisatı döşerken ikinci kattan aşağı düşerek, 16 yaşındaki Zekai Dikici inşaatta yüksekten düşerek, 17 yaşındaki Ulaş Dumlu atık havuzuna düşerek, 15 yaşındaki Alperen Kocayavuz inşaatta yüksekten düşerek öldüler. Bu ölümler çıraklık eğitimindeki ölüm olarak adlandırılamaz. Çocukların normalde çalıştırılmaları yasak olan işlerde çalıştırılırken meydana gelen ölümlerden bahsediyoruz diyor rapor. Hani öyle bizim bildiğimiz meslek teknik okulları gidiyorsun, motor teknik, hani bir taraftan okulda laboratuvarlar hazırlanır, çocuklar orada onun eğitimini alırlar filan. İş oradan çıkarmış. Bir gün okula götür, 4 gün bırak ucuz iş gücü olsun. Orayı asla denetleme. Bu çocukları 14, 15, 16, 17 yaşında çocukları tamamen işverenin insafına terk et. O da onları alsın, işte böyle hayatlarını verecekleri en ağır işlerde çalıştırsın. Çocuk ya. Diyor ki rapor. Uygulamaya son verilinceye kadar MESEM uygulaması yapılan işyerleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı müfettişlerince çalışma koşulları, işçi sağlığı ve güvenliği açısından özel bir program çerçevesinde denetlenmeli, sonuçları kamuoyuyla paylaşılmalıdır. Bugüne kadar MESEM kapsamında işyerlerinde meydana gelen iş cinayetleri incelenmeli, nedenleri kamuoyuyla paylaşılmalıdır. Okullarda en az 12 yıl örgün eğitim zorunlu olmalı, MESEM uygulaması tamamen kaldırılmalı. Yoksul ailelerin çocuklarına, yoksul, çocuğunu okutamayacak, hem okusun hem para kazansın diye gönderilen o çocuklara eğitim bursu verilmelidir. TMMOB İş Sağlığı ve İş Güvenliği Çalışma Grubu raporu.